Pandemi sürecinde kendimi aşırı yorgun ve depresyonda hissediyorum. Ne yapmalıyım?
Çok güzel soru.
Evet.
Ee, yakın zamanda bir makale yayınlandı. Aşırı endişe ve olumsuz bakışın hem depresyonu hem de e, bellek bozukluğunu tetiklediği anlaşıldı. E, yani beyinde bu Alzheimer'da biriken proteinlerin endişe ve depresif ruh haliyle çok fazla hızlandığını da biliyoruz.
Hmm.
Bugünlerde pandemi hepimizi çok gerdi, yorgun düşürdü.
Doğru.
Bu hepimize unutkanlık yaptı, uykusuzluk yaptı, endişeli, depresif bir ruh haline soktu.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok.
Bu dönemlerde geçecek inşallah.
Evet.
En sağlıklı, en zinde şekilde atlatmayı dileyelim.
Kesinlikle.
Depresyonun beslenme ile bir ilişkisi var mı?
Çok. Çok fazla var. Yani şöyle, beynin kendini iyi hissetmesi için yokluğuna dayanamadığı, onsuz yapamadığı belli maddeler var.
Hocam e, mesela.
D vitamini eksikliği depresyon yapıyor.
Evet.
B on iki eksikliği depresyonu tetikliyor. Omega üç eksikliği depresyonla bağlantılı olduğu biliniyor. Son zamanlarda buna koenzim eksikliği, mitokondri yetersizliği, K iki vitamini eksikliği, magnezyum eksikliği, yani o kadar çok eklendi ki burada şunu bilmemiz lazım. Beyin bir doku, bu dokunun ihtiyacı olan maddeler var. O daha çok sayabilirim. Kolin sayabilirim, sitikolin sayabilirim.
Hı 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 hı.
O maddeleri yerine koymazsanız depresif bir ruh haline girebiliyorsunuz. Bir örnek vereyim size. Hanımlar bizi izliyor daha çok, onlar daha kolay anlayacak. Mesela doğum sonrası depresyon dediğimiz depresyon var.
Evet.
Aslanlar gibi oğlunu kızını doyu, doğuruyor.
Evet.
Kadın depresyona giriyor. Ya ne oldu buna diyor kaynanası. Şey mi arıyor?
Evet. Nedir hocam onun altında yatan?
Hayır, mesele şu. Doğumdan önce ve doğum hamilelik süresince bedene yeteri kadar D H A omega üçünü depolayamazsanız çocuğunuz zaten sizin az olan D H A'nızı alacağı için vücudunuzdan doğum sonrasına sıfır D H A ile girersiniz.
Alacağız. Yani lohusalık engellenebilir bir şey mi?
D H A, hayır, doğum sonrası depresyonun nedeni omega üç eksikliğidir. Evet.
Eksikliğidir.
Onun için zaten Amerika'da artık eskiden olduğu gibi folik asitli vitaminler değil hamilelere, omega üçlü vitaminler verilmeye başlandı.
Hı. Verilmeye bak.
Bizde de öyle şu anda girdi.
Hı.
Özellikle de omega üçün D H A'sı, Diyarbakır, Hakkari, Ankara, D H A içereni beyne etkili.
Hı. Etkiliyor.
Ama o sadece size de etkili değil şu anda. Siz hamileyken bunu alırsanız daha akıllı bir bebek doyuruyorsunuz.
Hı, ona da etki ediyor.
Çocuğunuza gelişme çağındayken omega'nın D H A zengini olan verirseniz çocuğunuz daha akıllı oluyor. Onun için zaten ne diyordu? Kamsi fakir gıdası değil, fikir gıdası.
Evet, fikir gıdası dedik.
Evet.
Evet, az önce şey aklıma geldi. Hani anlattınız ya hocam, depresyona girdiğimizde veya mutsuz olduğumuzda genellikle abur cuburlara saldırıyoruz ve onlarda mutluluk arıyoruz. Aslında o anlık mutluluklar yarattığı gibi daha sonrasında da farklı hastalıkları ve beyni de tetikliyor aslında.
Doğru. Tabii tabii onu bizi teşvik de ediyor bir takım şeyler. İşte depresifsek çıkıyoruz gecenin bir vakti Gidip bir takım işte şeker yüklü şeyler yemeye çalışıyoruz.
Evet.
Reklamlar da var ya.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bu bilinen bir davranış meselesi.
Evet.
Yani bizim çikolatayla kendimizi ödüllendirmemizin de nedenlerinden biri o. Çikolatanın içinde başka faydalı şeyler de var ama şeker var, yağ var. O da bize serotonin üretip geçici mutluluk veriyor.
Evet. Evet.
Ama bunların hepsi her geçici şey gibi bir kalıcı iz bırakabiliyor.
Peki depresyona karşı en iyi on gıdayı konuşabiliriz. Ekranlarınızda da gördüğünüz üzere hocam özellikle e, muz, kuşkonmaz, yeşil çay, avokado, çilek, kızılcık, kaju fıstığı, ceviz, soğan ve yaban mersini diyor. Bunların genel özellikleri ve depresyona iyi gelme sebepleri neler, neden?
Evet. Burada bir küçük düzeltme yapmama müsaade edin. En iyi on bitkisel gıda diyelim.
Bitkisel gıda diyelim, doğru.
Çünkü depresyona karşı omega üç varken, D vitamini varken bunların sıralamaya girmesi biraz arkadan.
Doğru.
Bunların hepsinin ortak özellikleri var. Hepsi antioksidandan zengin. Örneğin yeşil çayda epigalokateşin var. Çilekte antosiyanin var.
Hı hı.
Muzda triptofan var, serotonin üretiminde kullanılıyor. Kızılcıkta kırmızı mucizeler, antosiyaninler var.
Hı hı.
Kaju fıstığında çok acayip yüksek miktarda selenyum var. Ceviz omega üç içeriği nedeniyle, folik asit içeriği nedeniyle çok önemli. Soğan, biraz önce burada yemeğe koyduğunuz özellikle arpacık soğanında çok fazla kuersetin var, antioksidan madde. Yaban mersin inanılmaz bir mor mucize. Beyninizi morartın diyor Osman Hoca.
Evet.
Moraran beyin takla atar. Akıl taklası atar.
Hı hı.
Uyanıklık taklası atar. E, depresyondan daha iyi kendisini korur.
Koruyabilir.
Çocuğunuzda da imkanınız varsa bu mor şeyleri, ne mor bulursanız, ucuz mor nedir mesela? Mor lahana, mor turp, soğanın moru, siyahı, kırmızısı neyse bulduğunuz şeyleri yedirin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Beynin hoşuna gider.
Sebzeler ne güzel kendini belli ediyor aslında. Seçimlerimizi kolaylaştırıyorlar renkleriyle de hocam, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki devam edelim. Belleğimizi, yani depresyon e, belleğimizi nasıl bozuyor'a bakalım. Yani depresyona girdim, tamam bu günlerde geçer diyoruz ama acaba belleğimiz ne kadar hasar alıyor ya da almıyor, hocamızla konuşalım.
Şimdi bir kere depresyon belleğin kısa bellek kısmını kocaman bir çarpıyla mahvediyor. Kısa bellek dediğimiz şu, geçici bellek dediğimiz şey şu.
Hı hı.
E isterseniz kısa bir anlatmaya çalışayım.
Lütfen.
Ben size diyorum ki e, lazım oldu. Hanımefendinin telefonu lazım. Bizim mutfaktaki hanımefendinin telefonu kaç Çağla? Benim elimde telefon var. Sen de diyorsun ki altı, yedi, sekiz, dokuz, altmış dokuz.
Evet.
Ben de onu çeviriyorum.
Tamam.
Konuşuyorum. Sonra biraz sonra yine lazım. Çağla kaçtı diyorum. Çünkü o kısa bellek kaydedilen bellek değil.
Doğru, evet.
O anda aldım, kullandım, attım.
Attım.
Çöp oluruz yoksa beynimiz çöplüğe döner.
Doğru.
İşte bu kısa belleği kalıcı belleğe çevirmek istiyorsak beyni depresyondan korumamız lazım.
Hmm.
Depresif beyin odaklanamaz. Bir şeyi kalıcı hale getirmek istiyorsanız kaydetmeniz lazım hafızanıza.
Hmm.
Kaydetmeniz için de konsantre olmanız, Türkçesi odaklanmanız lazım.
Hı hı.
Depresyonda temel sorun nedir?
Hı hı. Evet, odaklanalım.
Odaklanamaz. Yani hocam haberleri dinliyorum, sonuna geliyorum, başta ne dediğini unutuyorum diyor. Çok tipiktir o. Ya da roman okuyorum, ortasına geliyorum, ben bunu niye okuyorum diye düşünmeye başlıyorum diyor.
Ha, evet evet.
Depresyonun bir kere baştan en önemli kısmını mahvediyor. Ama depresyon uzun sürdükçe Çağla, bilgilerin geri çağrılması, çünkü hatırladı, geri gelmesi lazım depoladığınız bilgileri ve onların belli bir koordinasyon içinde geri gelmesi lazım.
Hmm, geri gelmesi, hatırlamak.
Pek çok neden ama aynı zamanda depresyon beynin kendini yenilemesini sağlayan bir besleyici faktörün, nörotropik faktörün üretimini de azaltıyor.
Hmm.
Sinyalizasyon sistemlerini bozuyor. Yani saymakla bitmez.
Evet aslında.
Depresyon belleğin düşmanı.
Tedavisiz kalan ağır depresyonlar beynin hafıza ile ilgili bölümlerinde hücre kaybına ve yapısal bozulmalara neden oluyor.
Küçülür beyin.
Yani tedavisiz, e, tedaviye ihtiyacı olup olmadığını, depresyonun o boyutunu nasıl anlayabilir kişi gerçekten? Hangi noktada tedavi olmalı?
Kişi, kişi şöyle anlamalı. Ben hem ist-
Bir de kabul edilmesi zor bir durum oluyor ya zaman zaman.
yani depresyon zaten temelde kendinden hoşnutsuzluk hali, yaptığı işten mutsuzluk hali, kendini sorgulamaya geçme hali, odaklanamama bozukluğu, uyku bozukluğu, yorgunluk, endişeye fazla eğilim, kaygı, sinirlilik, öfke, öfkeyi fren, çok belirtisi var depresyonun.
Evet.
Ama depresyonun içinde eğer bellek sorunu da başlamışsa iş ciddi demektir. Ve zaten siz bir büyüğünüzü alın götürün bir bellek uzmanı, nörolog beyefendi hocaya.
Evet.
Onun ilk işi bir tiroid hormonuna bakar. İki hemen depresyonu var mı bir sorgu çeker. Çünkü depresyonu verdiğiniz zaman çoğu zaman da giderdiğiniz zaman çiçek gibi açılır bellek.
Aa,
Yani basitçe bir antidepresan, escitalopram neyse, neyse verirsiniz herhangi bir antidepresan içeriği.
neyse.
Onu verdiğiniz zaman hemen düzelir. Hatta depresyonu çok iyi odaklayamasanız bile düşük doz bir antidepresanın çoğu bilişsel uzman, bellek uzmanı ekliyor ve çok doğru yapıyorlar.
Hı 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 hı.
Onun için bellek de depresyon ilişkisi çok önemli. Bir de biliş bozuldukça, bellek bozuldukça bu sefer kişi kendisi de depresyona girmeye başlıyor.
Tabii, tabii.
Eleştirilmeye başlıyor.
İyice kendini kötü hissetmeye başlıyor bu sefer.
Evet. Ama bu depresyon şey işinin, biliş işini çok fazla büyütüyorlar.
Tetikliyor belki de.
Onu da söyleyeyim Çağla.
Nasıl hocam?
Yani gerçekten sizin bunamayla ılımlı bilişsel kayıp aynı şey değil. Yaşa bağlı bilişsel kaybı hoş göreceğiz. Yani yaşlandıkça gözümüz eskisi gibi görmüyor. Kulağımız eskisi gibi duymuyor.
Bunu kabul etmemiz gerekecek galiba.
Beynin, evet, evet. Yani burada benim çok verdiğim bir örnek var. Anahtarı nereye koyduğunuzu hatırlayamamanızın bir önemi yok. Ama elinize anahtarı aldığınız zaman ben bunu ne yapacağım derseniz durum ciddi.
Orada bir durmamız gerekecek.